TFF 1. Lig'de 25. hafta maçında Royal Hastanesi Bandırmaspor Altınordu karşılaşacak ve bu 90 dakikanın heyecanını sizlerle TRT Spor ekranlarında birlikte yaşayacağız. Bandırma 17 Eylül Stadyumunda oynanacak maç. Hava kapalı ve yağış da var şu anda. Bandırmaspor'un ev sahibi takımın 11'i Zülküf Feyyaz, Berat Pote, Landel, Doğancan, Onur, Haliloviç, Orhan, Gökay ve Taha 11 ile Erkan Sözeri'nin takımı maça başlayacak. Yedek oyuncular da ekrana geliyor. O sağ içi anlayışı, taktik dizilişi Zülküf kalede Bandırmaspor'un, Orhan sağ bek, Onur ve Gökay stoperler, Feyyaz sol bek, Landel, Haliloviç, Taha orta alanda, Berat ve Doğancan kanatlarda ve Pote en uçta 4-3-3 dizilişiyle mücadele edecek Royal Hastanesi Bandırmaspor. Ordu şu 11 ile maça başlayacak. Hüseyin Eroğlu'nun 11'i Erhan, Metehan, Oğulcan, Kahraman, Furkan, Recep, Hüsamettin, Şeref, Yusufcan, Rahmi Salih ve Enis. 11'deki isimler Sinan, Yusuf Yalçın ve Mertcan. Sakat olan oyuncular Altınordu'da. 3-4-1-2 dizilişi Erhan kalede, savunma üçlüsü Kahraman, Rahmi, Yusufcan. Kenarlarda Şeref ve Metehan, göbekte Furkan, Oğulcan, Recep ve en uçta da Enis'le Hüsamettin var. Altın Gözler Mert Güzenge'de. İlk düdük çaldı ve maç başladı. İki takıma da yürekten başarılar. Altınordu için bir atak şansı Enis. Enis içeri doğru gönderiyor. Zülküf çıktı ve topu aldı. Feyyaz. Doğancan. Feyyaz sağda boş alan. Ters tarafa uzun mesafeli top. Şimdi Berat topu kontrol etti. Berat ceza sahasında önünü boşalttı. Vuruşunu yaptı, top out'a gitti. Çok iyi bir fırsat. Bandırmaspor adına Berat'ın şutu out'a gidiyor. Önemli bir pozisyon. Diagonal bir pasla. İşte Feyyaz'ın pasında Berat böyle buluştu topla. Kontrolü önünü boşalttı. Şut açısını yakaladı ama vuruşunda top direğin hemen yanından dışarı çıkıyor. Maçta önemli bir pozisyon bu. Bir asisti. Landel pası aktardı. Berat tekrar Landel. Uzaktan vuruş Landel, kaleci kurtarıyor. Erhan. Sürpriz bir şut, Erhan kurtardı. Bu arada faul beklentisi Orhan yerde. Şeref de girdiği mücadelede oyun devam etti ve Enis topu aldı. Tempo artıyor maçta. Enis.
Destek geldi Enis'e. Şeref. Şeref pası verdi. Recep'in şutu ve top ağlara gidiyor. Recep'in vuruşu sekiyor, top ağlara gidiyor. 37. dakika. Altınordu deplasmanda 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Zülküf'ün üzüntüsü. Skor 1-0. Bu arada yaşanan gerilim. Az önce bir faul beklentisi vardı. Sonrasında devam eden oyun. İki takım futbolcuları arasında yaşanan tartışmalar. Şeref pası verdi. Recep'in vuruşu. Zülküf önde, top ağlara gidiyor. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Landel'den de sekiyor top. Yükseklik kazanıyor. Kaleci Zülküf biraz önde. Top ağlara gitti. Skor 1-0 oldu. Tecrübeli isimlerinden 31 yaşında bu sezon ligde ilk golünü attı. Yeni bir atak şansı olabilir. Orhan kartı var. İkinci sarı kart, faul hareketi sonrasında kırmızı kart. Orhan ikinci sarı kart ve kırmızı kart. İlk yarıda duraklama dakikaları oynanırken 45+2'de Orhan kırmızı kartla oyundan ihraç ediliyor. 10 kişi kalıyor Bandırmaspor. İşte Hüsamettin böyle koştu. Zülküf seken top. Bir kez daha izliyoruz pozisyonu. Burada Zülküf müdahale etti. Ardından Orhan'ın hareketi ve yaptığı faul sonrasında Şeref'e ikinci sarı kart ve ardından kırmızı kartı gördü Orhan. 42. İşte ceza sahasının içi. Gökay da stoperden ileri çıktı. Orta geliyor. Oğulcan kafayı vurdu. Gözler maçın hakeminde. İtirazlar maçın hakemine. Penaltı noktasına doğru gitti. Evet, penaltı noktasını gösteriyor. Bir anda oyuncular tereddüt etti. Oğulcan'ın müdahalesi. Mert, bir kez daha izliyoruz bu korner. Oğulcan'ın bu hamlesi.
Ve maçın hakemi penaltıyı veriyor Mert Güzenge. 59. dakika, beraberlik şansı Bandırmaspor için. İşte yakın direğe doğru gelen top. Bu maçında işaret geldi. Pote vuruşu ve gol. Pote beraberlik golünü attı. Pote golü attı. Beraberlik var oyunda. 10 kişiyle oynayan Bandırmaspor beraberlik golünü atıyor Pote ile. Takımın en golcüsü Beninli Pote bu sezon ligde 7. golüne imza atıyor. Gol Pote. Sert bir vuruş. Erhan'ın yapabileceği bir şey yok. Topun ağlara gidişi. Skor 1-1. Penaltı golü değişik açılardan izliyoruz. Tam köşeye gönderiyor Pote. 1-1'den sonra özellikle Uğurcan, Hüsamettin'den pas. Atak yönü sağ kanat. Furkan Metin. Furkan Çil ceza sahasına iniyor top. Recep takip etti, araya girdi, ortaya çevirdi. Kale boş ve gol geliyor. Bir büyük hata, gol geliyor. Topu ağlara gönderiyor Ahmet. Skor 2-1 oldu. Beklenmedik anda bir büyük hata. Topun ağlara gidişi 64. dakika. Altınordu deplasmanda bir kez daha üstünlük sayısını buluyor. Skor 2-1. İkinci yarıda oyuna giren Ahmet topu ağlara gönderdi. İşte pozisyon. Burada Gökay bıraktı. Recep araya girdi. Kale boş, çok sert vuruş Ahmet'ten ve gol geldi. Pas Furkan Çil'den. Gökay'ın hatası. Recep pozisyonu iyi takip etti. Ve Ahmet Dereli golü attı. Sağ kanat atak yönü Hakan. Biraz önce oyuna girdi biliyorsunuz. Pasını aktardı Hakan. Tekrar topu aldı Hakan Bilgiç. Şimdi ortası arka tarafa Delvaye, bu arada Pote yerde kaldı, penaltı. Bir penaltı daha. Pote yerde, karar penaltı, 81. dakika. Ve Furkan sarı kart görüyor. Şu anda 82. Atağın girişimi Hakan Bilgiç'ten orta. Pote yerde ve Pote'ye yapılan müdahaleyi faullü bir hareket olarak tespit ediyor. Penaltı noktasını gösteriyor Mert Güzenge.
Dakika 82, çok kritik bir an. Beraberlik şansı ev sahibi takım için. İşaret gelmek üzere. Şimdi penaltı vuruşu. Ruben Rayos gol. Beraberlik var oyunda. Bandırmaspor yeniden beraberlik golünü attı. İşte penaltı golü. Topun ağlara gidişi, skor 2-2 oldu. Diyecek Altınordu çalım Metehan'dan. Metehan içeri doğru yürüdü. Ortayı yaptı, savunmadan dönüyor. Dönen topu da aldı Metehan. Oğulcan. Kahraman ön tarafa gönderdi. Ceza sahası içinde Ahmet'e gelmiyor top ve maç tamamlanıyor. Maç 2-2 sona eriyor. Royal Hastanesi Bandırmaspor 2, Altınordu 2 maçın sonucu.